Adım Sefa Yamak. iki bin yılından beri fotoğraf çekiyorum. iki bin on bir yılından beri de Instagram'da aktif olarak fotoğraflarımı paylaşıyorum. Instagram'a Samsung Galaxy kameranın birleşmesi benim açımdan mutluluk verici bir olay. Çünkü bir fotoğrafı, e, bilgisayara aktarıp tekrardan telefona aktarmam gerekiyordu. Ama artık Galaxy Camera ile birlikte çektiğim fotoğrafları editleyip, filtreleyip, e, Instagram tuşuna basarak anında paylaşıyorum. Fotoğraf makinesinin en sevdiğim özelliklerinden iki, yirmi bir x zoom özelliği. Uzakta gördüğüm kareleri zoomlayarak yakalama şansı sahip oldum. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de zengin ton uygulaması. Ayrıca makro özelliği, yakın detayları iyice yakalayabilme şansına sahip oldum. Samsung Galaxy Camera gelmesiyle birlikte Instagram'daki fotoğraf paylaşım tarzım da değişti. Çünkü fotoğraf makinesinin içerisindeki Wi-Fi ve üç G özelliği çektiğim fotoğrafların anında paylaşma şansını sunuyor bana. Netice itibariyle benim gibi her gün sokaklarda şehrin farklı açılarını, farklı detaylarını çekmeyi seven birisi için Samsung Galaxy Camera gerçekten büyük bir kolaylık.